Merhaba, dur. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Herobrine modunu tanıtacağım. Yanımda Taha var. Kardeş kanallarından.
Karışık Karışık kanalının karışık karışık tası. Bugün Semih Dede kanalında konuk olarak olacak kardeş kanalı olduk.
Evet, Herobrine modunu göstereceğiz arkadaşlar size. Burada yazdığı gibi
Neden Game Mode biz? Game 0 al.
yaparız ya. Evet. Şu biz eşyalarımızı bir atalım. Herobrine'i tek mi çağıralım? Yok. Herobrine'a bedava da alacağım. Sadece lan bunu giyeceğim. Herobrine'den korkmuyorum abi. Herobrine'den korkmuyorum.
Oo. Semih'ten cesurca sözler geliyor.
Korkmam abi. Herobrine bizi hep öldürecek mi?
Yani.
Hadi. Şu oradan Herobrine.
Oyunun eklediği bazı bir eşya var gördüğünüz gibi şöyle.
Bu sadece bu arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah Allah. <laughs>
Netherrack da alalım.
İki tane.
Netherrack.
Bir. İki.
Ve bir de iki tane de gold.
Şimdi iki ya ben neden iki tane?
Bir tane de gold.
Heh. Bir. İki. Ben neden iki tane Netherrack aldım? Bir tane almam gerekmiyor mu? Hop. Hop. Herobrine.
Ve bir tane de çakmak alıyoruz.
Çakmak. Dur bir ben belli şunu ne yapıyorum? Şunu bir satalım.
Hadi mikrofonla.
Ha, yıldırım atıyorsun hep.
Şimdi devam etti.
Sana odun kılıçla dalacağım ya. Arkadaşlar yarım saat sonra gerçek Herobrine gelecek.
Yarım saat bekler miyiz acaba? Notch gelecek. Notch da aslında şekil değiştirmiş bir Iron Golem, demir golem.
Golem.
Modun eklediği şeylerden başka bir şey. Garip bir şey de işte gördüğünüz gibi az önce karşımızda oldu.
Evet şu da mesela bakın. İnek.
Hayvanlar öldürdüğünüzde patlıyorlar ve gözleri gördüğünüz gibi böyle.
Ama bazıları şey olmuyor. Kuzu ve
Koyun. Koyun ve tavuklarda olmuyor. Yapay çakma Herobrine'ları öldürünce Herobrine tavuklar doğuyor.
kuzu yok, tavuklar da oluyor.
Sadece çakma Herobrine'ları öldürünce Herobrine tavuklar doğuyor.
Onu ya ben de ne oldu diyorum.
İşte gördüğünüz gibi.
<laughs> Arkadaşlar bu gerçek Herobrine değil.
Gördüğünüz gibi
Bir bir atıyor zaten anlaşıldı.
Aniden
Bir atsa.
Gördüğünüz gibi Herobrine tavuklar geldi.
Evet. Tek atılıyor bunlara da. Ama hiç
Tahta kılıçla bile tek atabilirsiniz.
Herobrine çakma olduğunu söyleyeyim ben size. Yarım saat bekleyemeyiz tabi. Ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Şöyle ağlayacağım. Lan lan. Lan videoda
Gördüğünüz gibi bu iş domuzlarda da dahil. Ama Herobrine tavuklarda iş öyle değil.
Ne bakıyorsun lan? Lan ne bakıyorsun lan? Lan baksana. Ay trollüm. <laughs> Evet arkadaşlar, skinimi troll yaptım.
Sen troll olarak Hi Herobrine de sen de.
Zaten troll diyor bana. Lan
Hi Herobrine.
He Herobrine. Ah,
He Herobrine.
Ne güzel bir eser yaptım.
He Herobrine de.
Taha bu sensin.
Abi bir insan kuzenine böyle mi der? Unuttun mu, biz kuzeniz.
Ki Hero desem bir şey olur mu lan? <laughs> Herobrine. Herobrine. Hadi çık çık.
Hi Herobrine.
Lan 4 dakika oldu. 10 dakika.
Baby Herobrine de bebe Herobrine.
<laughs>
Spawn baby.
O ne oldu ya? <laughs> Arkadaşlar ödüm koptu. La kaçma ya.
Hadi
Var ya, üçüncüde ne çıkacak biliyor musun?
Ne?
Dördüncüde işte.
Dördüncüde hakiki Herobrine.
Yok. Şey çıkacak. Creeper Herobrine. Ama o da bildiğimiz Herobrine ama patlayacak. <laughs>
Üçüncü Ender Herobrine. Enderman içinde.
Yok, ikinciydi o, ikinci.
İkinci bu. İkinci değil mi?
Şimdi birinciyi yaptık ya, ikinci geliyor, bekle. 5 dakika oldu.
Geldi.
Geldi mi lan gerçekten?
Gelmemiş.
<laughs> Lan bir canım varmış lan. Lan. Dur. Ha, eşyalarım gitmedi, o iyi. Ne oldu ya şimdi?
O patladı ya. Öldürdüm patladı ya, o yüzden.
Remove değil. Evet. Lan. <laughs> Bak şimdi. Sana bu odunla dalacağım Ero. Dur lan, ben bunları neden yapıyorum? Şöyle yapsam daha iyi. Power, güç.
Ateş yakma
Vardı fire.
Fire aspect.
Geldi mi lan?
Oo, Herobrine sen ağzına edeceğiz.
Ya git, ben bu şeylerde hiç küfür etmiyorum. Hero, ben sana bununla ne yaparım?
Spam baby hero. Desene spam baby hero.
Ya bir dur. Öyle bir şey olmuyor ki, anlamıyor çocuk. Akılsız. Bir de şunları. Ya ben en çok dur. Five, fire. Bir de power. En çok power yapacağım. Sadece power yapacağım. Power ve fire. Güç nerede? Evet. Flame, flame, flame. Flame ne demekti ya?
Flame ben de bilmiyorum. İngilizcem o kadar çok iyi değil. Hadi mikrofonda daktırız.
Bu ses ne ya?
Bu yesi. Aşağıda oynuyorlar. Biliyorsun. Burası İstanbul memleket ortası.
Lan bu kadar. Lan 10 saat bekledik ya. Hiçbir şey de olmadı.
Burası İstanbul memleket ortası. Gelerek çorbası borbası.
Hiçbir şey de olmadı. Lan ne oluyor? Herobrine geldi oğlum. Bak öldürdü.
Notch. İşte gördüğünüz gibi notch.
Lan Notch'u tahta kılıçla vursam beni gebertir lan. Değil mi? Bakayım.
Ama bununla vursan.
Oha yakıyor.
Fire aspect
Ol dur bak.
ateşten çehre dedin.
Lan nasıl büyük?
Ateşten çehre büyüsü ekledin. Tabii ki yanar.
Kaç lan benim yanımda koşma, öldürürüm. Lan benim yanıma geldi. Ya inşallah ki totem patlamadı ha. Totem patlarsa. Gel lan. Kaç.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar yarın Telexepa dur.
Bunda
Telexepa P nasıl deniyor ama?
Textify Pay.
Yok lan. Telexepacık. <laughs> He onu getireceğim işte mesela. <laughs> Mesela demiyorum gerçekten arkadaşlar. Bugün çok krizli bir gün. Dünya yok oldu. Biz de yok olacağız. Aa bir de bunları yakarken pişmiş veriyormuş.
Evet. Pışık. Yeni mi fark ettin? Allah'ım malı.
Lan hiç görmedim lan ben.
Launcher oynamayan bilmez bu işleri.
Ben Minecraft'ı ne kadar da biliyorum biliyor musun?
Minecraft bilgisayar sürümünü bilmeyen bu işi de bilmez.
Lan ben oynuyorum ki.
Gördünüz mü?
Ya Notch. Hayır. Hayır Notch. Hayır. Herobrine. Ona bir şey yapamazsın. Ona bir şey yapma. Ben öldüreceğim. Oh Ender lan bu.
Herobrine. Borçlusun.
Ender. Ender lan bu. Enderman. Baksana 10 saattir ışınlanıyor.
Enderman. Enderman özelliklerine sahip.
Ağzını açarak. Bak şimdi. Bak şimdi. Merhaba.
Amına koyacağım şimdi.
Lan bana baktım. Nereye gitti? Amcaoğlu. Amcaoğlu ha o.
Amcaoğlu. Sen bittin amcaoğlu.
Bir dur. Lan. Arkadaşlar şunu öldürüp bugünlük bu kadar diyeceğim.
Amcanın amcası.
Çünkü 10 dakika oluyor.
Sus.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.